Masallar Ülkesi, Renklerin Kayıp Yolculuğu. Bölüm bir. Gökkuşağının solduğu gün. Bir zamanlar, çok uzak bir diyarda, Masallar Ülkesi adında rengarenk bir ülke varmış. Bu ülkenin en özel yanı, gökyüzünde her zaman bir gökkuşağının asılı durmasıymış. Gökkuşağı sadece yağmurdan sonra çıkmaz, her zaman orada kalırmış. Bu gökkuşağının renkleri, ülkenin havasına, suyuna, çiçeklerine, hatta çocukların düşlerine bile neşe katarmış. Ama bir sabah her şey değişmiş. Küçük Zeliha yatağından uyanmış ve camdan gökyüzüne bakmış. Ama o da ne? Gökkuşağı yoktu. Gökyüzü griydi, çiçekler solmuştu ve kuşlar ötmez olmuştu. "Anne, gökkuşağı yok," diye bağırmış Zeliha. Annesi sessizce başını sallamış. "Evet tatlım." Bütün ülke uyandığında gökkuşağının kaybolduğunu fark etti. Zeliha bunu duyunca çok üzülmüş. Çünkü masallar ülkesinin mutluluğu gökkuşağından gelirmiş. Eğer gökkuşağı yoksa, oyunlar renksiz, hayaller sessiz, hikayeler anlamsız olurmuş. Ama Zeliha kararlıymış. "Ben gökkuşağını bulacağım. Ne pahasına olursa olsun." Annesi önce endişelenmiş ama sonra Zeliha'nın cesaretine hayran kalmış. Ona küçük bir sırt çantası hazırlamış, içine biraz yiyecek, büyülü bir pusula ve eski bir masal kitabı koymuş. Bölüm iki. Kırmızı Diyarı. Zeliha koyulmuş. Pusula onu ilk olarak Kırmızı Diyar'a götürmüş. Burası tamamen kırmızı renkli bir yermiş. Kırmızı çiçekler, kırmızı dağlar, kırmızı kuşlar. Ama Zeliha hemen fark etmiş ki burada hiçbir canlı yok. Kırmızı renk koruyucusu olan kırmızı tilki yalnız başına oturuyormuş. "Merhaba tilki," demiş Zeliha, "kırmızı buradayken neden yalnızsın?" Tilki gözlerini kısıp bakmış. Çünkü kırmızının neşesi kayboldu. Kırmızı öfke oldu, yalnızlık oldu. Zeliha, masal kitabını açmış. Kitapta şöyle yazıyormuş. Renkler birlikteyken neşelidir. Ayrı düşünce her biri kendi gölgesinde kaybolur. Zeliha düşünmüş, demek ki gökkuşağının renkleri birbirinden ayrıldı. Hepsini tek tek bulmam ve yeniden bir getirmem gerek. Kırmızı tilki, Zeliha'ya kırmızı bir tüy vermiş. Bu tüy seni sarı diyara götürür. Ama dikkatli ol. Sarı bazen kandırabilir. Bölüm üç. Sarı Diyar ve Gülme Taşı. Sarı Diyar'a vardığında her yer çok parlakmış. Sarı çiçekler gülümsüyor, güneş gıdıklıyor gibiymiş. Ama bu kahkahalar sanki gerçek değilmiş. Zeliha şüphelenmiş. Sarı renk koruyucusu sarı karga, dev bir gülme taşının üzerinde oturuyormuş. "Sarı çok eğlenceli değil mi?" demiş, "Hadi sen de gül, sen de unut." Zeliha bir anda kahkahalara boğulmuş. Ama sonra fark etmiş ki bu gülüşler kalpten değilmiş. Masal kitabına bakmış. Yeni bir sayfa açılmış. Sahte gülüşler, gerçek üzüntüyü saklar. Gerçek mutluluk, paylaşınca olur. Zeliha, gülme taşına elini koymuş ve içinden